Sevgili arkadaşlarım, Türkiye'nin durumu şu anda çok zor. Bu deprem maalesef her şeyi değiştirdi. Biz sizi düşünüyoruz. Siz bizim kalbimizdesiniz. Ve ilk günden beri insanlar bizimle irtibata geçiyor ve soruyorlar, Martin Bey, bir deprem vizesi gibi bir şey var mı? Ve düne kadar ben her zaman dedim öyle bir şey yok maalesef. Kimse inanmayın. Yani şebekler öyle yol göstermek istiyor ama iltica falan mümkün değil. Hiçbir şey mümkün değil. Ama bugünden beri yeni bir deprem Schengen vizesi çıkmış. Alman devleti yani bu kolay bir şekilde şimdi vermek istiyor. Bakalım nasıl olacak. Fakat hangi şartlar altında siz öyle bir deprem Schengen vizesi alabilirsiniz? İlk olarak bir davet lazım. Almanya'daki yaşayan akrabalarınızdan lütfen detaylı bir şekilde bir açıklama yapıp gösteriyorsunuz. Benim arkadaşım, benim akrabam, beyefendi, hanımefendi 3 ay için ve bu vize sadece 90 güne kadar geçerli olacak. 90 günü için bizde kalabilirler. Evimiz var. Kişi başı 2-12 metre ortalama olarak göstermeniz lazım. Yerimiz var. İnsanlar bizi gelebilirler. Yani detaylı ve güzel bir davet mektup lazım akrabalarınızdan. İkinci olarak bir sağlık sigortası. Dikkatli olun lütfen. Sadece 90 güne kadar için alın. Çünkü daha uzun bir sağlık sigortası alacaksınız. Ama makam şüpheli olabilir yani. Çünkü siz İDATA üzerinde yani Büyükelçi, Alman Büyükelçi Ankara'da yoksa Başkonsolosluk İstanbul'da yoksa İzmir'de başvuru yapacaksınız. İDATA'dan bir randevu almanız lazım. Biraz zaman alınır ama bir çözüm olabilir. Bu nedenle bu sağlık sigortası sadece 90 güne kadar geçerli olsun. Üçüncü olarak siz göstermeniz lazım. Bu 90 gün için finansal bakışından Alman devleti için hiçbir sıkıntı yok. Biz bu geçimi kendi kendi kaynaklarımızdan sağlayabilirsiniz. Bir opsiyon siz göstereceksiniz. Bilet, uçak bileti aldım. Kişi başı için 3 ay için 3000 euromuz var. Ortalama 100 euro, 1000 euro istiyorlar. Yani siz için aylık yani 3000 euro kişi başı. Yoksa Almanya'da yaşayan akrabalarınız sizi bir garanti belgesi versinler. Verpflichtungserklärung diye bir belge var. Yabancılar Dairesi'nden. Orada yani bir açıklama yapacaklar ve imza atıyorlar, garanti verecekler. Biz bütün masraflar yani ödüyoruz bizim akrabalarımız için. Dördüncü olarak ve o da önemlidir ve sizden öyle bir yazı lazım. Siz bir açıklama yapmamız lazım. Gerçekten sadece 90 gün için kalacağız. Orada yazabilirsiniz. Ondan sonra 90 günden sonra biz Schengen bölgesinden terk ediyoruz ve Türkiye'ye geri döneceğiz. Bu nedenle Almanya bir şey istemiyor. İnsanlar buraya gelmesinler, her zaman için kalacaklar. Öyle bir şey olmasın. Bu nedenle tabii ki siz bir açıklama yapacaksınız. 90 günden sonra biz Türkiye'ye geri döneceğiz. Ne yazıyorsunuz orada? Yani kış dönemi başladı. Hala Türkiye kış yani çok soğuk. Yazın gelince biz Türkiye'ye geri döneceğiz. Hayatımız orada. Biz geri dönmek istiyoruz. Yani biz Maraş, ve Malatya ve o bölgeler terk etmek istemiyoruz. Sadece geçici bir dönem için gidiyoruz. Ondan sonra geri döneceğiz. İşimiz orada, akrabalarımız bir şey, yani ev vardı yoksa tapu yoksa yani bir garanti verin lütfen. Çünkü Alman devleti biraz güven istiyor yani. İnsanlar bu yol üzerine uzun bir dönem için gelmesin. Bu nedenle detaylı bir şekilde yazın lütfen. Biz geri döneceğiz, iş yerimiz var, bunu şunu böyle. Toplam maalesef geniş bir takdir var ve bu makam, bu büyükelçi, başkonsolosluk kolay kolay bir şekilde bir ret verebilirler. Fakat hükümet, Alman hükümeti bir ilan etti. Biz yani kolay bir şey, öyle bir vizeler vermek istiyoruz. Fakat yani akrabalarınız Almanya'da sizi davet etmeniz lazım. Arkadaşlar bu şu anda yani tek bir çözüm, yoksa siz normal ulusal vize şartı gerçekleştirmeniz lazım. Herhangi bir yeni bir opsiyon varsa, yeni bir vize çıkıyorsa ben size hemen haber veriyorum. Bu nedenle tabii ki bu videoyu paylaşabilirsiniz ve beni takip ediyorsunuz. Bu şekilde ben size her zaman yeni bilgiler vereceğim bir şey öğrendikten sonra. Yolunuz açık olsun, geçmiş olsun, başımız sağ olsun. Hoşça kalın.